Herkese selam ponçikler, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ben ne yaptım, ne yaptım ve ne yaptım. Başlıktan gördüğünüz üzere e, ben, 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 evet. Ben modern konak evini aldım. Gösterebilirim istiyorsanız. Ben de orada dolanıyorum bu arada şeyde. Gördüğünüz gibi bugün aldım arkadaşlar. Çok mutluyum şu anda. Sizlerle beraber evi kuracağız. Önceki evimiz çok böyle e, ne diyeyim böyle güzel değildi yani sadeydi bayağı bir. Öbürünü sildim gördüğünüz gibi. İşte şuraya kuralım istiyorum. Gördüğünüz gibi kurulu evimiz. Hoş geldiniz. Evimiz kuruldu zaten gördüğünüz gibi. Bu arada bir özellik gelmiş, onu da en son inceleriz. Evet görüyoruz klasik. Açıldı. Gördüğünüz gibi. Evin ilk hali şu anda. İlk kez giriyorum. Karakterimizi hemen aşağıdan alalım. Gördüğünüz gibi. Bu değil bizim de bu. Bu arada üstünü değiştirdim. Karakterimi sonra tekrar gireceğim. Beraber en son hallederiz. Giriş çok böyle sade kaldı gözüküyor. O yüzden şöyle ilk önce evi birazcık düzenlemek istiyorum. Ee, şurada eşyalara bakıyorum şu anda. Ay. Böyle her şeyi berbat etmiş şu anda. Neyse. Evet ponçikler şimdi şurayı şöyle halledeceğim. Eşyaları yeni koyacağım. Şurada mesela eşyalarımız var arkadaşlar. Arabaya tıkladık eşyalar çıkıyor zaten. Acaba şuraya bir tane kaykay mı koysak? Olur. Aynen böyle güzel. Sonra e, posta koyalım şuraya bir tane, iki tane. Çok daha böyle güzel duruyor. Şuraya bir koltuk koymak istiyorum. E, nereden koysam? Salondaki şuradan bakalım. Bu arada eşyalar çok ilk önce eşyaları incelemek istiyorum. Şu var gördüğünüz gibi. Evimiz çok büyük. Bence bu olmadı. Neyse o arada ben size salon eşyalarını göstereyim. Şu var. Böyle. Bu var. Ponçikler. Bu da var. Bu şekilde. Daha yeni aldım dediğim gibi. Halılarda, halılarda pek bir şey yok nedense. Bu arada bunun fiyatı yirmi yedi T L mi öyle bir şeydi. Ben öyle biliyorum arkadaşlar.
Dediğim gibi devam edelim. Ee, koltuk olarak şunlara bakıyorum ilk önce. Bu da var. Bu da var gördüğünüz gibi. İlk önce evimizi düzenlemekten başlayalım diyorum. Ee, ilk olarak şuradan başlayalım. Onu şuraya kurmak istiyorum arkadaşlar, şu oda bölümünü. Nedense buraya istiyorum. Şöyle bir yatak koymak istiyorum şu köşeye. Ya da burası değil, üst kata yapalım arkadaşlar onu. İlk önce ikinci kata çıkacağım arkadaşlar. Ondan sonra zaten şey olacak. Gel bakayım Belinay. Gidiyoruz. Bu arada dediğim gibi yeni aldığım için daha henüz kurmadım. Bu arada perdeler çok güzel böyle. Şu an oynuyorum boş boş. Şimdi bu odaları ilk önce yapmaktan başlayalım. Havuz var gördüğünüz gibi yukarıda. Şunları atıyorum ben direkt. Şunlar kalabilir. Ama atıyorum şimdi şöyle hepsini. Modern konağımız oldu. Çok heyecanlıyım şu anda. Gerçekten çok güzel bir ev. Ee, dediğim gibi bunlarda böyle bir sürü yer var.
Bu arada para buldum. Money. Drops the money. Çok güzel. Ee, şimdi direkt şurası salon gördüğünüz gibi. Duvar kağıtları seçmek istiyorum. Duvar kağıdı olarak da sizce hangisini koyalım? Şöyle. Bakıyorum. Bence en güzeli burada şu anda. Bu kalan. Şuna bakalım, tüm duvar kağıtlarını deneyelim istiyorsanız. Şu şekilde. Bakalım hepsine. Bakmış mıydık hepsine rastgele şu anda. Bu da olabilir. Yani bu pek güzel değil. Bunu seçmeyeceğim. Ben en iyisi şu diyorum, kararım. Evet, en iyisi. Bu arada yanlış yere ben şey yapmışım. Mutfakmış burası. Mutfağın rengi şöyle şu şekilde olsun. Ee, salon aşağı katta kalıyor diye biliyorum. Nerede? Heh, burada kızımız. İkinci kata bire gidiyoruz. Ve geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Salona doğru. Salon burası arkadaşlar. Salonumuz burası olacak. Yakın zamanda zaten inşallah artı otuz karakter alacağım. Umarım. Ee, şimdi salonu seçiyoruz buradan. Hangi koltuk daha uyumlu? Bu biraz küçük kaldı sanki. Şu koltuğa bakıyorum. Bu koltuk gayet iyi arkadaşlar. Yani ama rengi bir farklı tonu varmış. Sanki bu daha mı iyi olur? Yok yok, bu koltuk kalsın arkadaşlar. Bu daha iyi olur. Şimdilik bizim için. Şöyle ortalama yerleştiriyorum. Ee, şu kenara da şöyle puf ekle ekleyeceğim. Çok güzel oldu. Hmm. Koliler. Burada da arkadaşlar böyle şeyler var. Money. <laughs> Bu arada Lisa money çıktı. Çok güzel. Arkadaşlar. Yastık buldum. Bir sürü eşya var gördüğünüz gibi. Ben bir tane koyacağım ama biraz bozdu sanki. Şu pembeyi hiç koymayacağım. Yani. E işte birazcık değiştirseler daha iyi olabilirmiş ta- tasarımını. Pek beğenemedim tasarımını.
Çok güzel şey. Çizgi filmden miydi? Ee, Bel miydi? Bir şeydi o çizgi filminden. Bir şey diyebiliyorum. Şöyle bunu da fırlatalım. Lavabo burası halloldu gibi. Şimdi televizyonunu yerleştirelim. Şu şekilde. Hmm, saatimizi de koyalım. Şu bölüme. Çok güzel oldu. Bu bölüm bitti arkadaşlar. Sadece halı koyabiliriz belki. Şuradan. Evet, şu şekilde güzel oldu. Salonumuz bu şekilde oldu. Bence güzel, gayet hoş oldu. Yastıkla uyursun artık Belinay. Oturdu güzel kendisi de. Neyse, şimdi lavaboya geçiyoruz. Çok uzun olacak video gibi duruyor. Hem ben büyük ihtimal hızlandırırım. Şimdi e, dekoratif yine eşyalara giriyoruz. Biliyorsunuz zaten herkes anladı bu bölümü. Kaç tane varmış? iki, dört, altı, on tane var burada şu an tasarım olarak. Şunlardan da on dört tane var diye biliyorum. Klasik. Para vermesiniz de ücretsiz de oluyor zaten. Duvar kağıtlarından hemen seçelim düzgün olanını. Bence lavaboya bu güzel olmuş. Asil durmuş birazcık. Şimdi eşyalarımız bölümünde şunları bir fırlatalım. En azından görmüş de olduk ne olduğunu. Şimdi ilk önce ben banyodan başlamak istiyorum, küvetten. Şu şekilde koyuyordum. Koyuyorum. Ee, yukarıya da altın bir ev gibi yani. Hani konak olduğu için daha şey dursun istiyorum. Şimdi ee, şu anda klozete geçtik. Altın temalı olacak dediğim gibi. Sonra bu gelsin. Şunu şuraya alalım. Daha iyi, tamam. Şimdi de aynısını koyacağım. Şurayı boş bıraktım. Şuraya çöp koyacağım. Yine altın. Şuraya da hemen. Bu arada bu niye tuvalet kağıdı para? Para. Ay çok komik. Bu arada bunlar yenilebiliyor. Ben buna para yiyoruz. Tuvalet kağıdından para. Neden böyle yapmışlar acaba? Zengin evi diye mi? <laughs> Komik olacak. Hani zengin bir ev olduğu için bu ev. Konak olduğu için, villa olduğu için. Şimdi bunu koyacağım köşeye. Evet de bu sanki pek olmadı. Atalım bunu çöpe.
Duş olduğuna göre şampuan da koyabiliriz. Şunlardan da koyabiliriz. Koyduk. Ay bu şampuan da durmuyor bu arada. Yerde dursun madem. Şimdi vücut losyonları koyuyorum. Parfüm bu galiba. Bu da losyon galiba. Tam olarak bilmiyorum. Yeni yaptım için ben de. Diş macunu. Bir de fırça dediğim gibi. Fırçayı atmıştık az önce. Şimdi tekrar getirdim. Raf alacağız şimdi. Raf, rafa koymak istiyorum. Şurada yukarıda raflar vardı zaten benim bildiğim. Şu şekilde büyükten küçüğe doğru sıralanmalı raflar vardı. Arkadaşlar ben bu e, şu anda şeyi oynamak için alıyorum. Yani YouTube kanalıma çekmek için aldım. Haberiniz olsun diye diyeyim. Tekrar hatırlatmadan. Burası oldu arkadaşlar. Şimdi şunu koyacağız. Vücut losyonlarımızı, parfümlerimizi. Bunu da koyacağım. Acaba şey var mı eşya olarak arkadaşlar? Dediğim gibi diş fırça tutacağı falan. Bence olması lazım ve olmalı. Sonuçta V I P, V I P olduğu için. Ay ne diyorum ben böyle. Buldum mu acaba? Evet buldum. Arkadaşlar. Şöyle rafların aralığı biraz fazla olsun ki şey olmasın. Bir sürü diş fırçası koymak istiyorum. Banyomuzda bir sürü arkadaşım da olsun. Köpeğim de var yeni. Bu arada onu da gösteririm size bakıcısıyla. Bakıcısı İrem Hanım'ı da sizinle tanıştırırım. Şöyle arkadaşlar yerleştirdim. Macunumuz. Sabun. Sabun. Bu arada bir şey oldu. Sabunumuz. Şampuanımız. Ve şampuanımız. Çok güzel oldu. Bu bölüm güzel. Okey. Şimdi e, nereye geçmemiz gerekiyor? Bu banyo bence mükemmel oldu şu anda. Mükemmel oldu. Sonra bence içeri salon da çok güzel oldu. Bayağı bir güzel oldu salon. Hem de bayağı bayağı güzel oldu. Şurayı biz hala halledemedik arkadaşlar.
Şuraya ben şunu koysam mı diyorum. Bu iyi olabilir. Şuna ben de bakmak istiyorum. Bu çok büyük geldi. Tamam, bu ideal buraya. Zaten yakışıyor renkleri birbirine. Bu böyle kalsın. Valla evimizi şimdiden hallettik. Çok güzel oldu. Bu arada televizyonla ilgili ben bir şey fark ettim. Böyle oluyor. Çok sinir oldum. Şurası bence çok güzel oldu salon. Lavabo da çok güzel oldu. Şimdi şurayı halledeceğiz. Burası neresi olsun sizce arkadaşlar? Bence burası hmm, neresi olsun? Yatak odası mı olsun? Evet. Yatak odası. Böyle kocaman bir yatak koyuyorum. Böyle. Rahat etsin. Yanına da böyle altın kaplama bir şey. Sanki bu çok kaba durdu. Şunu deneyelim bir de. Daha mı iyi durdu sanki? Bakayım. Bu daha iyi ama. Şimdi hmm, gardırop alacağım buraya. Eşyalarımı da zaten dizeceğim. Eşyaları da alırız videonun sonunda sizlerle. Bu olsun. En iyisi bu var. Hiç hepsi kötü diğerleri. Pek beğenmedim. Bu arada şu çok gıcık oldum. Ah! Gitmiyor. Tamam oldu. Gitti. Ee, şimdi gördüğünüz gibi yaptık evimizi. Raflara bakıyorum. Raf olarak ne koysam? Bir şey koymayalım diyorum. Evet, bir şey koymayalım. Ee, bir de şey bakalım tablo kendimize. Şu tablo olsun istiyorum. Çok boş oluyor çünkü. Şimdi e, kedi köpek odası falan da yapacağım. Bu arada biz şu banyoya jacuzzi koymayı unuttuk. Hemen koyalım onu da. Güzel dursun birazcık, değil mi? Burada çok güzel videolar gelir bu modern konağımızda. Ay bu arada çok güzel oldu. Para bizde. <laughs> Şöyle. Bir sürü paran var artık kızım. Al tut eline. Para bizde, şöhret bizde. <laughs> Sizde ne var? Haydi söyle. Ay çok komik oldu. Şunları yiyelim. Güzel paramızı yiyelim. Para niye yiyorsak? Onlar harcanacaktı kızım. Neyse. İşin şakasını bırakalım. Çok güzel oldu bence etrafı. Özellikle salon falan mükemmel oldu. Ee, biz şu anda birinci katı hallettik. İkinci kata da çıkacağız. İkinci katı da halledeceğiz. Bence birinci kat için çok güzel, ideal bir şey oldu. Çok da güzel oldu.
İkinci kata çıkmak istiyoruz. Şimdi çıkıyoruz. Asansör bu arada koymayı unuttum. Neyse bir şey olmaz. Video çok uzun oldu ama sorun değil. İzlersiniz diye düşünüyorum. Bu arada benim aşağı katta kaldı. Şuradan alalım. Bu odaların ne için ne yapsak diye düşünüyorum arkadaşlar. Burası plaj yerimiz, biliyorsunuzdur zaten. Göstermiştim videonun başında. Burası çok güzel bence arkadaşlar. Ee, bayağı bir güzel bir yer. Ben beğendim açıkçası. Burası genel yani. O arabaya tıkladığınızda genel olan tüm eşyalar çıkıyor yani. Ee, buraya böyle bir şey koyalım istiyorum. Güzel dursun, evet. Olabilir. Şimdi e, ne koysak? Ay hep E, E dedim bu arada. Hmm. Yeter bu şimdilik böyle. Şunu da bir bakalım. Burada sadece televizyon bir de şey var. Acaba televizyon koysak mı buraya? Olur. Şuraya şöyle. Ay çok güzel oldu arkadaşlar. Bakayım eve. Bir saniye. Televizyonumuz nereye gitti? Televizyon oldu. Çok güzel değil mi? Keyif yapıyorlar orada izlerken. Of çok güzel oldu. Ciddi çok güzel oldu. Şimdi eşyalarımızı koyacağız. Şezlongları koyacağım. Şu şekilde mi koysam? Evet böyle daha iyi arkadaşlar. Ponçikler. Şu şekilde koyalım yan yana. Böyle. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Birazcık da böyle meyve suyu falan koymak istiyorum. Bulabilirsem inşallah. Onu biz marketten yine ev alışverişi diye çıkarız zaten, görürüz. Ee, çok güzel oldu diyorum. Ha bir de E diyorum. Kendime sinir oldum. Neyse arkadaşlar şunu da koyalım şuraya. Artık ponçikler şuraya koyalım. Eğer ponçiklerden biri olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Onunla bir şey yapalım. Like atıp bildirimleri açıp beğeneceksiniz videoyu. Sonra artık ponçiksiniz. Ee, şu şekilde koyduk arkadaşlar. Bu arada bu boşa geldi. Boş bir masa getirdim buraya. Mahvettim burayı, mahvettim. Şuraya ne koysam sizce arkadaşlar?
Kafe. Herkese kafe koyayım böyle. Bir sürü bardak kafe. Sonuçta bir sürü arkadaşımız gelecek yani buraya. Kafelerimizi koyalım ki. Sonuçta inşallah yakında birkaç gün sonra da otuz karakter oluşturucuyu satın alacağım arkadaşlar. Zaten alırsam büyük ihtimal size videosunu çekerim birkaç şey sonra, video sonra. Oraya mı Prenses Prenses Louis için şu anda bunu koyuyoruz kenara. O da yüzer belki. Vallahi güzel oldu. Ama bir eksiğimiz var. Şunu koyalım diyorum. Süs koyalım. Arkadaşlarım. Oo, bayağı güzel oldu havuz keyfisi. Otur bakalım Belinaycık. Oh, yatın siz anca zaten. Belinay'ı bir havuza sokalım da. Çok güzel oldu. Arkadaşlar beni bir bin abone yapın ya. Bu nedir artık? Ha, bu arada yanlışlıkla haritaya tıkladım. Şöyle geri dönelim. Arkadaşlarım şimdi sizlerle beraber mutfağımızı dekore edeceğiz. Heyecanlı mısınız arkadaşlar? <laughs> Ben heyecanlıyım gayet. Yine ben neye tıkladım? Heh, alışveriş yerine tıklamışım ben yine. Her videomda dediğim gibi çok zekiyim. Neyse başlıyoruz şimdi. Kendime niye hakaret ediyorum ya? Şimdi hmm, mutfaktayız. Mutfakta buzdolabını size koyuyoruz. Gösteriyorum size koyarken de zaten. Bunu koyacağız. Takım galiba bunlar. Aynen takım. Takımlarımızı yerleştiriyoruz. Siz de o sırada görüyorsunuz zaten. Ben bunu pek beğenmedim. Bunun şu şöylesi varmış. Evet bu şekilde var. Bir de şöyle bir şey. Evet bir şey. Bir şey. Çok mükemmel oldu. Ama bir orantısızlık var galiba şurada. Evet orantıyı tutturduk. Şimdi masamızı koyacağız. Masa. Olmazsa olmazımız masamız. Masamı bu istiyorum. Öbürlerine bakalım bir de öbür masalara. Bir böyle bir masa varmış. Bir böyle.
Bir böyle bir masa. Bir böyle. Bir böyle. Aman masa da yağıyor. Masa var bir sürü. Bu. Hepsini nasıl sileceğim şimdi? Bu aynalı zaten gördünüz. Bir de bu varmış. Bunların hepsini şimdi teker teker sileceğim. Benim en çok beğendiğim arkadaşlar şu oldu. Şu, şu. Şimdi ona, bu daha güzel hepsinden dediğim gibi. Arkadaşlar bu arada şuradaki buzdolabında yorum yapmamışım. Şu gördüğünüz gibi bu eski evimdeki şeydi. Buzdolabıydı. Ücretsiz bedava ev. Hani girişte veriyorlar ya Toca Life'a. O evde. Şimdi çok mutluyum. V I P oldum. İyi ki de oldum. Bence siz de almalısınız. Ee, bunlardan koyacağım. Bunlar çok yakışacak bence. Şu şekilde koysak. Evet. Toca Life en sevdiğim oyun bu arada nedense. Neyse çok güzel bir video olacak gibi duruyor. Ama şu an video yirmi bir dakikaya gidiyor. yirmi bir dakikadır odamdayım. Çok garip. yirmi bir dakikadır video çekiyorum, telefondayım. Çok değişik geldi. Neyse hızlandırırım. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi burayı yapacağız. Bence güzel olacak bu bölüm. Hmm, mutfağımızı bu arada mutfağı yapmış, yapmıştık biz değil mi? Ay ben kafam karıştı bir saniye. Ay bu kadar dalgınlık olamaz arkadaşlar gerçekten. Yaptık mı mutfağı? Yapmamışız demek ki, bilmiyorum. Ya yaptık yaptık yok. Ay dalgınım. Yapmamışız arkadaşlar. Neyse. Burada yapalım madem. Mutfağı nasıl yapmam? Hala şoktayım arkadaşlar. Mutfak yaptık ama biz. Bir saniye. Arkadaşlar yapmışız ama kaydetmemiş. Kusura bakmayın. Ee, ben hemen hani az önce yanlışlıkla tıkladım gittik ya başka bir yere. Ben hemen yapıp size aynı şey geliyorum. Neyse arkadaşlar ben halledip geldim. Umarım her şey birebir olmuştur. Pek emin değilim ama olsun. Burası da dediğim gibi Prenses Louis'nin evi olsun burası da. Yani kedi evi gibi bir şey. Öyle bir şey. Ne bileyim işte öyle bir şey olsun. Şöyle bunu yerleştirmek istiyorum şöyle şuraya. Şuraya da küçücük bir şey böyle. Belki yeni bir köpek falan alırız diye.
Buraya da bir tane böyle dev kadar bir halı yerleştirmek istiyorum. Dev kadar adı üstünde. Şimdi arkadaşlarım, şunları şimdi bunu koyacağım arkadaşlar oraya. Öbürü öbür kedi için, öbürü de öbür köpek için, artık ne olursa. Ben kedi istiyorum ama. Ama köpeğim var maalesef. Dediğim gibi çok güzel oldu. Tablo eklemek istiyorum odamıza. Ne olsun, sıkıcı duruyor sanki biraz böyle. Bu arada arkadaşlar şuraya şöyle bir perde mi eklesek bakalım nasıl olacak. Evet, böyle bir perde ekleyeceğim. Çok hoş oluyor. Eve ben perde eklemeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Hemen ekleriz biz sonra zaten. Her tarafa perdeyi şimdiden ekleyeyim de. Şu şekilde olsun. Mükemmel. Bence bu şekilde değil de şöyle olabilir arkadaşlar. Neyse ben hemen halledip geleyim. Arkadaşlar hallettim, gördüğünüz gibi bu tarafa açılıyor. Bu da bu tarafa açılıyor. Çok güzel oldu. İşte şu güneşe sinir oldum. Neyse hep takip ediyor bizi. Ev bence mükemmel oldu arkadaşlar şimdilik. Ben bu evi çok beğendim. Hiç değiştirmeyeceğim. Bura, bu bölümü de tekrardan dediğim gibi bir oda yapmak istiyorum. Arkadaşım için bir oda olabilir. Şöyle ona da böyle bir şey koymak istiyorum. Bu şekilde. Bunun odasının şeyi ta, sade olsun diyorum. Sade daha iyi olur çünkü. Pembemsi yani. Turuncu ne isterse yani. Bu şekilde olur. Bence şu anlık sarı güzel. Bir tane dolap ekleyelim. Kenara. Böyle şey bir ev oda olsun böyle. Tam böyle kitap okumalık falan. Dergileri zaten hep buraya koyarız biz. Buraya da bundan bir tane. Benim odamda da bundan vardı. Şöyle bir halı ekledim. Burası da bitti arkadaşlar. Şurada lavabo. İkinci lavabo.
Bu odayı full bakıma ayıracağım. Böyle jacuzziyi koyayım şöyle şuraya. Bu şekilde bakım odası olacak burası. Mükemmel bir bakım odası. Arkadaşlarım. Boncikler. Odamız dediğim gibi çok sade olacak. Şöyle el yıkama yeri. Sonra şampuanlar. Şampuanlar. Bu şekilde parfüm koyalım. Çok sade bir şey oldu. Ben daha çok şey beklerdim. Neyse şöyle doldurmak dolu, dolu gibi dursun diye şöyle yapalım. Şampuanlar bence aşağıda dursun. Bunlar yukarıda dursun. Daha mantıklı geldi bana. Şu anda. Evet. Arkadaşlarım dediğim gibi evimiz bu şekilde oldu. Bence çok güzel ev oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomda hata varsa da kusura bakmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.